Yok yok. Tadını bilmediğin için ha, bu cip değil mi diyor.
Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Onun çiftliği var. Adam yetiştirmiş.
Yine bir balık videosuyla karşınızdayız. Kırşehir'deyiz.
Geldiği zaman iki saatte bozuluyor.
Saat
Hı?
altı buçuk tam. Güneşimiz yeni yeni doğuyor.
Ya. Sıkar.
Oltalarımızı attık. Gece saat bir gibi geldik. Sazan ve sudağa geldik.
Balığı.
Gece
Hangisini taktın? Sazan mı taktın?
kum balıklarımızı yakaladık. Bayağı yakaladık.
Kum balığı.
Mustafa dayımız var. Çok güzel sudak çıkıyor dedi. Ama halen bir şey yok nedense. O da şaşkın.
Normal taktım zaten de işte bundan
Mustafa dayı, çok güzel sudak var dedin.
bu taktım. Ağızdan taktım.
Halen şaşkınız, yok ortalıkta bir şey.
Ya etme, mahcup etme beni, kurban olayım ya.
<laughs> Mahcup olmazsın ya.
Ya herkes nasibine gelir ya. O zaman geldik çatır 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 sudak yemekten yorulduydum ya. Nasibine gelir.
Daha var, daha vaktimiz var. Yarın sabaha kadar oradayız Mustafa dayı.
Vallahi.
Balık olmasa o kadar balıkçı olmaz. Bak karşıda varlar. Arkada bir sürü araba var. Karşıda varlar. Orada varlar, <laughs> solda varlar. Dünyanın balıkçısı var. Balık olmayan yerde balıkçının ne işi var? Demek ki balık var.
Şey ben de hallederim, takviye ederim.
Ama ben şunu biliyorum. Yani bu kadar kum balığını ben ilk defa görüyorum ya. Bu kadar çok kum balığı mı olur ya? Kum balığı var, yayın,
Göster, göster. Göster, kum balıklarını göster.
yayın var, sazan yavrusu çıktı yakalarken.
Gösterdi mi?
Yani
Ha. Gösterme bari, burayı gösterme, kum balığını gösterme.
hı? Ya üstüne kum balığı yakalayacaksın abi.
Ne yapıyorsun? Ağızdan mı
Bu kadar olta var, anca yeter.
Ya. Ne bilmiyorum.
Değil mi Mesut abi?
Efendim.
Ne olacak böyle?
Olacak olacak.
Olacak olacak.
Olacak.
Güneş doğdu, çıktı. iki dakika, iki üç dakika sonra tamamen çıkar.
Şey verdim. Çok sallıyorsun da ondan.
Ağızdan taktım sığır.
İyi.
Hadi bakayım salla Mesut abi.
Niye açıyorsun? Ne diyor? Şuradaki ota takılsın diye aç.
Ulan arkadaş bu ne soğuk la. Sanki şey ya. Eksi beşte duruyor ha. Balıkçı arkadaşlar. Geceleyecekseniz <laughs> odununuzu, kömürünüzü, battaniyenizi getirin. <laughs> Olmadı.
Varsın ya, ben biliyorum ya.
Olmadı.
Takıldı takıldı.
Çek.
Tutun lan sabah sabah.
Takıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten soğuk arkadaşlar. Şaka bir yana gerçekten soğuk.
Akşam takılmadan atan adam gündüz atamıyor.
Yani geceleyecek balıkçı arkadaşlar gerçekten
Bunu da yapıldı ya.
e, odununuz sağlam olsun.
Onun için hep
Elbiseleriniz sağlam olsun.
Bak.
Yani bir de esinti varsa gece gerçekten birden sonra bayağı bir soğuk oluyor. Hele sabaha varırken bayağı bayağı soğuk oluyor. Şu anda bile yani saat altı buçuk yediye geliyor. Yani şu telefonu tutuyorum ama <laughs> elim falan buz gibi, ağzımdan dumanlar çıkıyor.
Elin buzlu götünden tutur Mustafa.
elim üşüdü ya.
Mehmet kardeşim benim. Şaftın kaymış. <laughs> Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Yapacak bir şey yok. Yakalayacağız. Bu kadar yol geldik.
Balık bulursa arkadaşlar.
Bu gecenin soğuğunu yediysek balık yakalayacağız.
<laughs> Değil mi?
Değil mi?
Bir siftah yaparsak peşi gelir ya. Yani.
Bir tane sen yapsan.
<laughs>
Yaptım la, getirdim yayını şuraya kadar getirdim de yayın kurtuldu gitti.
Mehmetciğim, oltamızın ucu nerede?
Balık vurdukça görüşürüz arkadaşlar. Şu anda bir şey yok. İnşallah güzel bir av olur.
Allah'ın verdiği
Şimdiden herkese rastgele.
güzel.
Selam arkadaşlar. Daha henüz bir şey yok. Saat ee, gözükmüyor. Yani dokuz civarlarında. Çok karşıda da bir arkadaşlar var. Akşam dokuzda gelmişler. Onlarda da hiçbir şey yok. Onlar da anlam veremiyor. Onlarla da bir konuştuk, istişare ettik. Bizim yerimiz şu orada. Buraya bir altı tane küspeli attık. Şöyle en büyük zillerimizi de taktık. Hatta zil demeyek bunlara, çan diyek. Bizim Mesut abimiz var. Zil kullanmıyor, çan kullanıyor. Oradan bunları rahatlıkla duyarız. Buradan yetmiş seksen metre açığa doğru fırlattık. Eğer balık vurursa şu mesafe, gördüğümüz mesafeyi koştura koştura geleceğiz. İnşallah vurur. Şimdi oltalarımızın yanına gidiyoruz. Hayırlısı diyelim. Hava güzel. Gece gerçekten çok soğuktu. Donduk vallahi. <laughs> Ama bilmiyoruz yani, çok sudak var diyorlar. Hiç bir hareket yok. Zil tek tük çalıyor ama kerevit de çok. Yavru balıkları parçalıyor kancadaki. Hayırlısı diyelim. Beklemedeyiz. İnşallah Güzel bir av olur. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese rastgele. Selam arkadaşlar. Avımız devam ediyor. Ee, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane el kadar bir sazan geldi. Onu da saldık. Hemen de açacağım aldım. Şöyle şu tarafta şöyle kayalık yerler var. Dedim oralardan biraz atacak atayım. Yani orada ki balıkçı abilerle de konuştum. Onlar da balığın yokluğundan müzdarip. Onlar da hayret ediyor, yok diyorlar. Burada var arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar da aynı şeyi söylüyor. Onlar da hayretler içinde, yok diyorlar. Vallahi bilmiyorum. Bekliyoruz ama hiç vuracak gibi de durmuyor da hayırlısı diyelim. Hadi size rastgele. <laughs> Çok kum balığı var. Balıklar tok. Kimse de yok abi. Öbür tarafta da kimse de yok. Oradakiler de aynısını söylüyor. Hiçbir şey yok diyor. Yani kerevitler kemiriyor anca. <laughs> Oradaki abiler de yok diyor. Hiçbir şey yok diyor. Onlar da aynı şey diyor. Bizim yerde orası bayağı bir yürümüşüm. Neyse arkadaşlar. İnşallah güzel balıklar vurur. Videoların arkasına eklerim. Şimdilik görüşmek üzere.
La ne vurdu la? He?
Hmm.
Buranın balığı da bir cins ha, bu tarafa doğru geliyor. Hiç yok gibi geliyor ha. Hadi bakalım.
Kaçtı.
Yok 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 kaçmaz o.
Ciddi kaçtı.
Yok. Lan bu tarafa doğru geliyor lan. Bak o da öyledir.
Geliyordu gitti.
Geliyor geliyor hadi. Gelir o. Bak gördün mü? Ay, aha kaçtı bu sefer kaçtı. <laughs> Kudubet.
Kaçırdın mı lan?
Görmüyor musun? Çıktı gitti.
Lan oğlum sen kafayı mı yedin? Ya bir şu balığa bir şöyle bir yüklensene ya.
La geliyor ya, neyini yükleneceğim?
Çakla bir tane. Çak. <laughs>
Ulan balığı şöyle bir çık da otursun yine lan. Ha kaçtı diyor.
La. La kaçsın, ne yapacaksın zaten? Zaten bırakacaksın küçük balık, Allah Allah. beş yüz gramlık balık.
Ya bırakacağız azıcık sevek de ondan sonra bırakak bari.
Ya o arası ayrı canım. Bu saatler saatlerdir bekliyoruz yani, değil mi?
Vallahi ne diyor. Şapkası da var ya şey gibi.
<laughs>
Sosyete balıkçısı gibi. Sosyete balıkçısı. Kral. <laughs>
Daha kaza çıkarmamışlar.
Evet.
Geri giydim la, gölgede üşütüyor.
Vay anasını be. İyi hadi rastgele biraz hareketlenme var hadi.
Yani.
Vallahi.
Ben size de ne dedim biraz önce bak.
Evet.
Tamam biraz hareketlenme var. He? Abi Mesut abi o tişörtü nereden aldın la? Bir tane de bize alsana. Vay yavrum vay anam.
Hayırlı kardeşim canın sağ olsun. Alırım tabii.
Bakayım be.
Küspeye basıyor.
Şuna, şuna bak la.
Tamam ver şunu şuna.
Maşallah ne güzelmiş. Bir tane isterim ha.
Balıkçı dedim. Balıkçı dedim böyle olacak. Şuna bak. Sosyete pazarı gibi aynı.
Tamam bana bir tane alıyorsun.
<laughs> Tamam kardeş canın sağ olsun.
Tamam. Tamam. Bir tane de şunu al ya.
Tişörtüm nerede?
Şunun kılığına bak Allah'ını seversen. Anca mu muhasebeci. Çünkü giyinişe bak ya.
Onu, onun kalıbını da bulamayız ya.
Şuna da bir tane alak da bir tane de kafasına poter alak bari. Hiç yakışmıyor. Şu kafasındakine bak.
Ne boş konuşuyorsun lan.
<laughs> Oğlum ne yapalım? Balık yok, muhabbet var edek.
Gel buraya. Gel buraya gel.
Değil mi abi?
Yani.
<laughs> Balık yoksa mu muhabbet edeceksin. <laughs> Allah Allah. Neyse. Bakalım ufak ufak tıklamaya başladı. İnşallah daha güzelleri gelir.
Niye dolaştı lan?
Uh, sazan girdi galiba da kaçırdılar ya.
Açalım. Ulan.
Bir de tasmalardan çıkarttı ha.
Tasmala lan tasmala.
Ulan amma koştuk la, buraya olta atarsam böyle olur. <laughs>
Oh, çıktı lan.
Nasıl çalıyor la? Ulan iyi bir şey. Yine küçüktür anasını satayım ya. Değil mi?
Otlardan geliyor ama bilmiyorum.
He? Azıcık hızlı çeksene Mehmet.
Daha nasıl çekeyim lan?
Azıcık çek. Niye yavaş yavaş çekiyorsun?
Ot yoluyor, ot ot.
Allah Allah, o kadar ot mu var lan?
Allah Allah.
Kay kay.
He?
Sola doğru kay.
Oraya mı gidiyor?
Hiç yok gibi.
Bu tarafa geliyor buranın balığı ya.
Kaçırdın mı? He?
Bu tarafa geliyor da herhalde ya küçük.
Geliyor. Ha geldi.
Ya idare eder. Oo iyi.
Bu iyi.
Ha?
Bu iyi.
İyi. <laughs> Hele şükür, hele şükür bir kiloluk bir balık geldi lan. <laughs>
Allah abi balığım. <coughs>
Vallahi bir kiloluk bir balık geldi hele şükür la. Değil mi? Bir, bir buçuk kilo var.
Zilin sesi kalın gelince dedim senin herhalde.
Ay sorma la.
E sana dedim ben koşma benim zil diye. Gördüm çünkü. Yok gibi geliyor değil mi la?
He.
Nasıl bir şeyse?
Ben kaçtı zannettim bir ara.
Hı?
Ben kaçtı zannettim bir ara.
Vallahi billahi lan.
O da en kalın misinaya vurmuş lan.
Hı? <laughs> Ben bunu attım. Bir çektim. Yine şu da çap gitti, tamam mı? La dedim dursun demek ki nasip ora dedim. Aynı yere gitti yine dedim. Neyse olsun. Güzel balık.
O iyi.
Güzel. Evet. Ama ucundaki mısırlar düşmüş bizim. <laughs> Bizim araba ta nerede? <laughs> Dört tane mısır almak için ta oraya mı gideceğiz? Geri geri gel geri git.
Yürü sen git yürü.
He?
Yürü git gel yürü. Ben şunu sar.
Ha ben ha ben mısır şeyi küspe duruyor zaten.
He ben şunu sarana kadar.
Tamam.
Balığı da çıkart götür.
He?
Balığı da çıkart götür.
Oturayım mı?
He. Heh bastım.
Evet arkadaşlar şöyle güzel bir balık geldi yine. Uzun saatler sonra. Bakalım yarına kadar ne olacak. Bir dahaki balık vurduğunda görüşürüz. Biraz yordu bizi ama olsun.
Güzel balık olsun olsun.
E, olsun olsun iyi. Bir buçuk kilosu rahat var, güzel. Tamam ben bunu götürüyorum. Şöyle şu tarafa komşulara doğru o tarafa bir gezdik geldik. Şu uzağa attığımız oltaların birine vurmuş. Biz o taraftayken biz duymadık, arkadaş gelmiş çekmiş. İyi. İyi iyi bir kilo var. Maşallah güzel.
Benim
Yavaş yavaş balıklar büyüyor mu? Ne yapmış? İki tane takılmış da. Bir şuraya takılmış, bir ağzına takılmış ya.
benim küspeler benim küspeler niye çalışmıyor?
Çok sert vuruyor balıklar ya.
Ben ona hayret ediyorum.
Maşallah hadi rastgele hadi. Olacak olacak. Bu gidişle iyi. Akşam da çalışır gibi gözüküyor bakalım.
Yani. Hadi.
Hı? Hadi bir dahaki balıklarda.
Al balığı da koy.
Şu balığı da atalım.
He?
Bana da götür.
Balığı da getir de suya atalım.
Götüreceğim, dur. Şunu çıkarayım da hadi görüşürüz. Selam arkadaşlar.
He?
Küspelerimizi tazelerken
Balık
<laughs> yine bizim oltaya vurdu Mesut abi isyanlarda. Ne oldu la?
Senin dip çaldı.
Mesut abinin anca çıngır çıngır edip duruyor.
Zil çaldı.
İsyan ediyor. İsyan bayrağını çekecek artık.
Hacı olacak bizi geliyor.
Yine şöyle
Şu, şu şeyini bir çekele ya mantarlığını. Aha.
bir kilo ayarında yine balık geldi. Çok seyrek vuruyor.
Bak hiç kendimi görüyorum. Yattım, uyudum, kalktım. Balığımı çektim, aldım yani.
Öyle mi yaptın? Sen de mi uyudun?
Uyudum tabii, şuraya yattım.
Vallahi.
Hepimiz uyuduk zaten.
Oo, iyi etmişsiniz vallahi.
Küfür küfür esiyor, güzel oluyor.
Değil mi? İyi etmişsiniz vallahi.
Uyuduk ya.
Baktınız mı ota? Geçe vursa duyardınız da.
Yok.
Orada bir şey yok.
Orada bir şey yok.
İyi hadi bakalım hadi.
Geleydi ben onu duyardım.
Hmm. Oğlum oradaki oltalar kimin la?
Adam geldi bir seri olta atıyor, güzel de olta atıyordu.
Vallahi.
Hı.
İyi maşallah.
Hadi hadi görevini yap hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görevini yap.
Görelim.
YouTube'a koyacaksın değil mi?
Bunu mu? Tabii koymaz olur muyum?
He.
Hı, söyle.
Bütün kamışları satacağım.
<laughs> Ben de satacağım.
<laughs>
on tane dip, on iki tane küspe, beş tane kamış, üçü yurt dışından geldi. <laughs> Bu ne lan, bırakacağım balık işini. <laughs>
<laughs>
iki yüz elli üç yüz iki yüz elli üç yüz kilometrede balık yok ama.
Ya
Olacak iş mi?
İsteyene kargo
<laughs> Kargo bedava.
bedava.
Bedava gönderiyorsun.
Para da istemiyor. Kamışlara, <laughs> mamışlara, oltalar da istemiyor.
<laughs>
Sırf kargo parasını ödesinler gönderek ya.
He. Başına bela olsun değil mi alanın?
Ya yıldık ya. Vallahi yıldık ya.
akıllı işi değil ya.
Ya bak gel. Gel. Gel kardeş.
Geldim abi.
Gel. Gel benimle. Gel.
Geliyorum.
Bakın arkadaşlar. Bunda küspe var. Yani şu şu zil çalmaz mı ya?
<laughs>
Şunun ses, şunun sesini duyamadık bugün ya. Ve bu bu bir tane de değil.
Abi zilde mi var sende mi var ben anlayamadım ki.
On tane var ama alamadık.
Yani.
Yakaladım ya.
He?
Ben yakaladım ya.
Ben yakaladım, öbür taraftan yakaladım.
Evet.
Yani Mesut abimin gerçekten zilleri çan. Şu karşıda var. Işık yanan yerde var. Yani çalsa duyarız. Bayağı bir mesafe var ama çalmıyor maalesef. Hiç, bugün hiç vurmadı. Üzülme be Mesut abi. Bir gün olur.
Canımız sağ olsun. Bekliyor.
Senin o zillerin anca benim gittiğim barajda çalar Mesut abi.
Vereceğim zaten onları sana, hepsini vereceğim.
<laughs> Şşş.
Götür, çaldır çaldır. He?
Sana bir şey diyeyim mi?
He.
Sen o zilleri bana ver bu hafta.
He. Tamam.
Ben onları takayım. Ciddi diyorum bak.
Vereyim aç. Tamam, çantayı komple vereyim sana, bırakayım.
Çantayı değil abi.
Ya ben ne yapayım ben?
Altı tane zili ver. Yok yok benim olmayacak.
Kaç?
Zilleri ver. Ben çarşamba günü gidersem oraya şayet.
Tamam vereyim. Ya.
Senin zilleri takayım. Sen, ben videoyu alıyorum ya nasıl olsa.
Tamam.
YouTube'a atıyorum ya. Sen oradan kendi zillerini duyarsın. Olmaz mı?
Başka türlü duyacağı yok herhalde.
Artık öyle yapacağız.
Yani oltaları satacak yoksa.
Yok, satacağız. Başka kaçar yok ya.
Hayır. Seni meşhur edemiyoruz. Zillerin bari meşhur olsun.
Tamam.
Sarı niyetine hur sarı
Sözüm söz.
<laughs>
niyetine hurdaya satalım, daha çok para eder.
Yarın yarın toplayayım komple çantayı. Çantayı komple sana bırakayım, tamam mı?
Hı.
Ben senden hafta sonu alırım.
Ha, o olur.
Oldu mu?
Dükkana koyarım olur.
Ama bu zilleri de çaldırman lazım.
Ya abi git.
Çalmazsa alt suya, hepsi suda kalsın.
Vallahi <laughs>
Hurdacıya satarım, sarı pahalı.
<laughs>
pirinç pirinç.
Ya o sarı
Onlar pirinç değil mi la? Sarı mı pirinç mi?
Sarı sarı.
sarı sarı.
Sarı mı?
Sarı.
Sarıdan mı oluyor onlar?
Alüminyum sarı bakır işte.
Ta köyden getirdik ya.
Hmm.
Şunlar çalsın diye de çalmıyor işte.
Çobanın davarlarından çalmış, boyunlarından.
<laughs> Vallahi çoban moban.
Çay içiyor.
Arkadaşlar saat
Geldi çay içiyor. Paso çay içiyor.
dokuzu üç geçiyor. Hava çok güzel. Çok hafif bir esinti var.
İki paket de sigara içtik.
Kaç iki paket ya. Altı.
Üşümüyoruz ama saat on ikiden sonra yo ben üşümüyorum gerçekten.
Üşümüyoruz mu?
Yok yok, hava güzel.
Yani hava şu anda güzel, esmiyor.
Sen iki saat sonra bak.
E tamam söylüyoruz işte. Yani saat on ikiden sonra on ikiye doğru biraz daha soğuk, soğuklaşmaya başlayacak bu hava.
Üçten sonra titreme.
<laughs> Ondan sonra üç...
Ondan sonra Rabbime dua ediyor güneş çıksın diye.
Abi güneş çıktı da ne oldu? <coughs> Güneş yarıya çeyrek şey, daireye çıkana kadar donduk.
Sa- saat dokuza kadar devam.
Yani hani saat kaç?
Üçten, üçten dokuza kadar titreme.
He, ondan sonrası yavaş yavaş soyunma. <laughs> on iki olunca gömlek.
Evet. Mehmet abi şu baltayı çeker misin? Çok özel bir baltaymış.
Neresi özellik?
Balta nerede lan?
Daha orada.
Hı?
Balta orada orada. Baltayı çek baltayı.
Balta.
Evet. Şu küçücük baltayla koca kütüğü parçalıyor ya.
Ne?
Bu ne ya?
Ben ondan kaç tane koyun parçaladım?
Arkadaşlar bak bu kütükleri var ya, sizin şu görmediğiniz aha bak bu gördüğünüz küçücük <laughs> nacak diyelim, balta değil de nacakla nacak olur ancak küçüklere nacak denir de bu daha da küçük. Nasıl bir şeyse arkadaş şuna bak.
Bun, he, adam bununla davar şey yapıyor, parçalıyor kurbanlarda.
Kesiyor mu sen ona bak.
Yani gerisini siz düşünün.
Koyun parçaladım.
Vallahi ateşimiz iyi kötü yanıyor. Çayımız son. Suyumuz başka yok. <laughs> Suyumuz da bitti. Çay may yok. Ona göre için. Çok mu içiyorsunuz, az mı içiyorsunuz ben bilmem.
Niye? Gölde, gölde çok su.
He?
Dolduru doldu. Gölde.
Hayatta içmem.
<laughs> Şurada kaynak varmış. Oradan gider alırız ya.
La abi kaynak yok ya. Azıcık yer.
Var var.
Abi yerden akıyor gördüm ya.
Nereden akacaktı ya?
Dolmaz, dolmaz, dolmaz gördüm ya.
Havadan mı akacak? He.
Allah Allah. Mustafa dayının öyle dediğine bakma. Duymadın mı ne diyor?
Siz onu bunu
Bardakla diyor dolduru doldurur. Oradan şöyle bardağı tutacak.
siz onu
He.
siz şimdi onu bunu boş verin. Mustafa dayı bugün iki kere hem sabah hem akşam iki gecedir nasıl bombalı için suya giriyor. Kesin üşütür hasta olur. Bir ay kurtulduk ondan. Bir ay evde hasta.
<laughs> Olabilir.
Evet, bir ay. Bir ay rahatız. Kafamız rahat olacak. Bir ay.
Bir daha balık demez.
Yani o kesin yaşı da var ya. Aslında adam inşallah hasta olmaz, işin şakası da.
Olacağı kesin.
Vallahi inşallah olmaz ya.
Ya inşallah olmaz da işte.
Neyse.
Ama adam bizden diri maşallah.
Neyse arkadaşlar, bu muhabbet güzel de
Ne derisi lan? Koyunun derisi bile balık pulu gibi olmuş yani.
balık zaten vurmuyor. Ne zaman vurursa balık o zaman eklerim.
Pis kokuyor. Valla bak sazan kazırsın ya.
Vurmasa da sabah artık kapanış videosunda mı görüşürüz?
Sazanın pullarını kazıdıktan sonra kazan yer gibi.
Nerede görüşürüz bilmiyorum. Herkese iyi akşamlar.
<laughs>
Evet, Mesut abi yapıştırdı bir tane. Oltaları topluyorduk. Ben sana ne dedim? Her zaman olta toplarken bir balık vurur dedim ha.
Vallahi oltalar toplarken balık aldık ha.
<laughs>
<laughs>
Mehmet, Mesut abiye dedim her zaman olta toplarken bir balık vurur dedim yani.
Grup etti lan. Hiç de çalmadı lan. Grup etti.
Ben, ben duydum sesini oğlum.
Bak.
Çalıştı ya, gök diye ses geldi.
He.
İyi.
İyi, normal boyutta.
Bir, bir, bir ile bir buçuk arası çok güzel. Gayet güzel. Gider ayak bir tane daha aldım.
Olta toplarken grup etti işte.
<laughs> Vallahi. Arkadaşlar oltaları topluyorduk. Avımızı sonlandırıyoruz. İkişer tane çektik.
Ha?
He. İkişer tane çektik.
Gördün mü ya?
Daha beş tane var burada. Şansa bir tane daha geldi abime. İyi olsun, üçledin ya. Hiç çoktan iyidir abi seninki.
Yani.
Yani dört tane de bizde var, yedi tane. Allah bereket versin.
Mehmet Mehmet şuna bas da gitmesin lan. Suya gidiyor.
Güzel av da bugün bitecek. <laughs> Selam arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık.
Ee, çıktığımız barajın orada da şöyle güzel bir çeşme vardı. Elimizi yüzümüzü yıkayak dedik. Şöyle Allah razı olsun kim yaptırdıysa. Şöyle yaptırmış. Ceviz ağacı falan var, bahçe. Avımız iyiydi, fena değildi. Biz yedi sekiz tane balık aldık. Sudak bulamadık her zamanki gibi. Bulunmayan sudak.
Küçüklerini saldık.
Bütün balıkçıların bulamadığı sudak. <laughs>
Ha Mehmet.
Fazla diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki avlarda görüşürüz.
Cevizler olmamış mı? Evet.
Kanalımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Ceviz olmamış mı?
Bir dahaki avlarda görüşürüz inşallah. Herkese rastgele.